Anneciğim, beklemek ne kadar zor. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Sadece dua edebiliriz kızım. Mehmet'e yardım et ya Rabbim, ne olur oğluna kavuşsun. Sen de dua et, tamam mı? Baban için dua et.
Çok vakit kaybettik Onur.
Tamam, hala vaktimiz var.
Komiserim, ben Mehmet Şadoğlu. Ekipler limana vardı mı?
Varmak üzereler Mehmet Bey. Civardaki tüm ekipleri marinaya yönlendirdim.
Sağ olun komiserim.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Bir gelişme var mı?
Maalesef hala ses seda yok.
Onur da Mehmet'in yanında. Bir delilik yapmasına engel ol diye sıkı sıkı tembihledim.
Vallahi Mehmet kardeş ne yapsa yeridir. Babadan evladı kaçırılır mı canım? Yapışsın yakalarına, ah. Sıksın boğazlarını bir şöyle. İçi serinler vallahi. Ben olsam öyle yapardım.
Kötülüğe bir başka kötülükle cevap versin yani.
Öyle demek istemedi. Yardım edemediği için çok üzgün de Kenan. Bazen kendini tutamaz söyler. Ama sadece dilindedir yani.
Gümüş, nasılsın canım?
Dua edip bekliyorum işte.
Ya inanamıyorum. Bu insanlar nereye gidiyorlar?
Tamam gidiyoruz. Trafik akıyor en azından. Kaptan ne yapıyorsun?
Onur, daha fazla bekleyemem. Arabayı al, ben gidiyorum.
Nasıl?
Berk'le konuştum. Henüz Mehmetler yetişememiş. Korkunç bir trafik varmış.
Sabah trafiği.
Allah'ım sen Mehmet evladımın yüzüne bak. Yolunu açık et. İzin ver bize iyi haberler getirsin.
Amin, amin inşallah.
İnşallah.
Ya dayanamayacağım, ben de gideceğim. Nerede bu marina?
Hiç gerek yok bence. Siz marinayı buluncaya kadar onlar eve dönmüş olurlar zaten.
Allah'ım ne olur yardım et Mehmet'e lütfen.
Sahil güvenlikle bağlantıya geçin.
Teknelerin hepsi burada kayıtlı. Seymen iki de burada.
Bu listenin dışında başka tekne yok değil mi buraya kayıtlı?
Ee, sanmıyorum. Zaten Seymen iki de bir haftadır açılmamış. Yine de bu kayıt tarihlerini kontrol etmek lazım.
Mehmetcan. Mehmetcan.
Gitmişler Pınar. Yetişemedik.
Konuşsana çocuğum, ne olmuş?
Başarmışlar. Mehmetcan'ı kaçırmışlar. Yetişememiş Mehmet.
Ah, oğlum bunu hak edecek ne yaptı? Ay torunumu bir daha göremeyecek miyim? Allah'ım sen yardım et. Ah, Allah'ım sen yardım et bize.
Anne, tamam, sakin ol.
Oğlum, yavrum.
Olmadı anne. Oğlumu alamadım ellerinden.
Tamam kuzen, bırakma kendini. Bulacağız onları, oğluna kavuşacaksın değil mi?
Oh.
Mehmet.
Yalnız kalmak istiyorum.
Tamam Gümüş, sakin ol. Her şey yoluna girecek. Canım hadi gel.
Gel hayatım gel.
Yapmak istediği bu değildi eminim. Yalnız kalmaya ihtiyacı var. Bırak, yaşadığı şoku atlatsın.
Benim yüzümden. Ben Mehmet'in hayatını mahvettim.
Neden? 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 Neden?
Canım, ben sana bir ada çayı yapayım. İyi gelir, sakinleşirsin hem.
Sinirlerini de gevşer. Hatta Seher'e söyleyelim hepimize yapsın.
Yok içmeyeceğim, sağ ol. Allah'ım sana yalvarıyorum. Ne olur Mehmet'in kalbinden bana olan aşkını alma. Ne olur onu çocuğuna kavuştur Allah'ım. Lütfen sesimi duy.
Gümüş abla ben geldim.
Mehmetcan.